Önümüzde aşılması gerekli olan Kur'an'ın ifadesiyle akabeler çok çetindir. O akabeyi anlatırken de فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ diyor. Onlar o uçurumu, o tepeyi aşamadılar. Ve sonra soruyor, biliyor musunuz nedir akabe? Öyle çok kolay değil akabe. Aşılması gerekli olan tepe, uçurum çok kolay değil yani. Çok bileceğiniz, tasavvur edeceğiniz gibi şey değil. Ve ma edrake mel akabe sözüyle soruyor size. Allah biliyor. O akabe nedir biliyor musunuz? Düşündünüz mü şu akabeyi? Fekku rakabe. Köleleri hürriyete kavuşturma. Bugünkü manasıyla değişik düşünebilirsiniz. Servetinizi verecek bir insanı manen dirilteceksiniz. Modern tefsirciler gibi burada düşünmek istemem. Nefsinin, hevasının esiri olmuş, parayla satılmış kimseleri hürriyete kavuşturma. Siz isterseniz buna da hamledin. Ben tefsirin izzeti açısından böyle bir şeyi düşünmek istemiyorum. اَوْ اِطْعَامٌ ف۪ي يَوْمٍ ذ۪ي مَسْغَبَةٍ. Kendi sıkıntı, müdayaka içindeyken başkalarına yedirme, içirme, başkalarını her şeyde nefsine tercih etme. Sahabe-i kiramın misalinde olduğu gibi ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâse. Tepe diyor buna Kur'an-ı Kerim. Aşılması zor bir tepedir diyor. Menfaatı maddiye gibi şeylerden fedakarlıkta bulunma. Maddi manevi füyüzat hislerinden fedakarlıkta bulunma. Yedirme, içirme hem sıkıntı içinde olduğu halde yedirip içirme. Ev it'amun fi yevmin zi mesgabe yetimen zâ makrabe. Bir de yakında, yakınınız olan yetimler vardır. Onların elinden tutma, yükseltme. Tepe diyor bunlara. Ev miskinen zâ metrebe. Yatacağı, kalkacağı yer yok. Yorganı sema, döşeği de arz. Perişan ve derbeder insanlara el uzatma. Mecazın kolları içinde, mecazın ışıkları içinde siz uzanıp burada karşınıza çok kimselerin çıktığını görebilirsiniz. Derinleştikçe, buğutlaştıkça görebilirsiniz çokları. Bu mevzuda hani sema ile arz arasında muallakta dolaşan, el atanın kucağına giden, yardıma muhtaç olan, işte bunlara el uzatmaya Kur'an tepe diyor. Tepe, tepenin aşılması lazım. Ben bir fikir vermek için arz ettim bunları. Mevzun buraya kayıp geleceğini düşünmüyordum. Şunun için arz ettim. Bir kardeşliğimiz vardır. İnşallah bu kardeşlik birbirlerine şefaat ederek Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaat ufkuna ulaşmaya bizi götürebilecektir. Ve inşallah yine onun hamd sancağı altında toplanmaya vesile olacaktır. Fakat önümüzde öyle tepeler vardır ki bu tepelerin aşılması için çok daha güçlü kardeşliğe ihtiyacımız vardır.
Mümin kardeşlerini nefsine tercih edecek kadar derin bir kardeşliğe ihtiyaç vardır. Hatta bize ait düşünceleri ifade etmede kardeşlerin nefsine tercih edecek kadar derin kardeşliğe ihtiyaç vardır. Uhuvvete ait küçük küçük risale ve risaleciklerde bu mesele derinlemesine ariz ve amik arz edilmiş. Sizi düşüncelerinizle beraber onlara havale ediyorum. Bu mevzuda da hizmetimizde olduğu gibi bir şey vardır. Hani hizmetimiz memnuniyet vericidir fakat dun himmet olmamalı, coşmalı. Kardeşlik mevzunda da aynı şeyi söyleyeceğim. Bir kardeşliğimiz vardır. Fakat bu önümüzde aşılması gerekli olan büyük tepeleri aşmaya yeter mi, yetmez mi? Onu insafınıza havale edip bunu da geçmek istiyorum.